Yedinci deva Ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta Senin hastalığın sıhhatteki nimet ilahiyenin lezzetini kaçırmıyor bil akiz tattırıyor, ziyadeleştiriyor Çünkü bir şey devam etse tesirini kaybeder Hatta ehli hakikat muttefikan diyorlar ki اِنَّمَا الْاَشْيَاءُ تُعْرَفُ بِاَزْدَادِهَا yani her şey zıttıyla bilinir. Mesela karanlık olmazsa ışık bilinmez, lezzetsiz kalır. Soğuk olmazsa hararet anlaşılmaz, zevksiz kalır. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. Mide harareti olmazsa su içmesi zevk vermez. İllet olmazsa afiyet zevksizdir. Maraz olmazsa sıhhat lezzetsizdir. Madem Fâtır-ı hakim insana her çeşit ihsanını ihsas etmek ve her bir nev'i nimetini tanıttırmak ve insanı daima şükre sevk etmek istediğini şu kainatta çeşit çeşit hadsiz enva nimeti tadacak, tanıyacak derecede gayet çok cihazat ile insanı tecihiz etmesi gösteriyor ki elbette sıhhat ve afiyeti verdiği gibi hastalıkları, illetleri, dertleri de verecektir. Senden soruyorum, bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı sen başın, elin, midenin sıhhatindeki lezzetli, zevkli nimet ilahiyeyi hissedip şükreder miydin? Elbette şükür değil, belki düşünmeyecektin. Şuursuz o sıhhati gaflete, belki sefahate sarf ederdin.